Cici Örgü kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bebek battaniyelerinde çok kullanılan bir motifi göstermek istiyorum. Ben şimdi 3 renkten yaptım size. Bir böyle grili beyazlı çalıştım. Bir sarının böyle 3 tonlu çalıştım. Bir de lila tonlarında çalıştım arkadaşlar. Bunu bebek battaniyelerinde ben bebe ipiyle yaptım şu an. İnce ip kullanarak yazlık bluzlarımızda da çok rahatlıkla kullanabiliriz. Şimdi ben şöyle gene bebe ipi tercih ettim arkadaşlar. 3 renk çalışacağım. 3 ton mavi aldım elime. Tam bir erkek bebeği için battaniye olabilsin diye. Şimdi şu ortadan başlıyoruz arkadaşlar. 6 tane zincir çekiyorum. Koyu tonuyla başlayacağım ben gene. Şuna yakın bir renklerde yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 zincir çekiyorum. Sıranın başına batıyorum ve küçük bir halka oluşturuyoruz böyle. 3 zincir çekiyorum. Bu yuvanın içine tam 16 tane ikili trabzan yapacağız arkadaşlar. İpliğimizi de arkaya aldım. Bu trabzanları yaparken onu da arkasına böyle saklayacağız beraber. Şimdi zincirimiz trabzan sayıldığı için arkadaşlar bu yaptığımız trabzan ikincimiz oldu. 3, 4, 5, 6, bu kadar saklamak yeterli zaten. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16'yı yaptık. Şimdi birinci sıra bitti arkadaşlar. Şu 3 zincir çektiğimiz sıranın başına da batıyorum. Şöyle çekiyorum. Bir zincir çekiyorum ve ipliğimizi kesiyoruz. Bu koyu renk daha sonra en arkada kullanacağım için şu an yeterli. Şimdi şu aradaki için ben en açık rengi kullanacağım arkadaşlar. Renk tercihi size kalmış. Tek renk yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani komple her sırasını tek renkten. Şimdi şu başa girdim arkadaşlar. Her trabzanın başına batarak bir zincir çekerek trabzan yapacağız arkadaşlar. Bakın ben 4 zincir çektim. Hemen yanındaki yere battım. İkili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Gene hemen yanındaki trabzanın başına. Buradaki 16 trabzanı tekrar 16 tane yapıyoruz ama başlarını biraz zincir batarak. Sıra başına kadar bir zincir, hemen yan yuva, ikili trabzan. Bir zincir, hemen yan yuva, ikili trabzan. Sıra başına kadar başka işlemimiz yok.
Çok değişik renklerle yapılmış modellerini gördüm arkadaşlar. İnanın her renkte ayrı bir güzelliği var. Bugün ya tığımda bir sorun var, tam anlayamadım, ya da bende bir sorun var. Hep ipliğim katlar arasına karışıyor. Bir sayacağım arkadaşlar ben. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 sonuncu arkadaşlar. 16. Daha önce de anlattığım gibi böyle sayılı, özellikle tığ motiflerde sürekli sayarak yaparsanız sıra başınıza geldiğinde bir sürprizle karşılaşmazsınız. Bir zincir çektim ve bıraktım. Şimdi burası böyle sıkı gözüküyor ama buna aldanmayın arkadaşlar, böyle yuvarlak olmasına. Şu işlemi yaptığımızda normale dönüyor. Şimdi ben 3. sıramıza geldik. 3. sıramız için bir ton koyusunu tercih ettim ben. Hemen şuradan başlıyorum. Şimdi arkadaşlar burada trabzanın başına bir tane, boşluğa tek zincir çektiğimiz boşluğa da iki tane. Hepsini dolduracağız bunları trabzanla. İkili trabzan yapıyoruz. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Ben ipliği de arasında yürüteceğim. Bakın şu boşluklara 1, 2 tane. İkili trabzan. Trabzanın başına gene bir tane trabzan. İki tane boşluğa 1, 2, bir tane de sıra başına. Şöyle. 2 yuvaya bir başı. Bir tane daha yapalım arkadaşlar. 1, 2 yuvaya, bakın bir tane de başına. Bunu yaparken de bu ipi arkasında saklıyorum arkadaşlar. Şimdi sıra başına kadar gelin görüşelim. Şimdi ben sıra başına geldim arkadaşlar. Şöyle <clears throat> 2 ve 1 batarak ikili trabzan yaparak. Şimdi sıramızın şurasına geldik arkadaşlar. Ben burada gene açık rengi kullanacağım. Onu nasıl yaptığımı göstereceğim hemen size. Açık rengimizi alıyorum. Dediğim gibi renklere siz kendiniz karar verin nasıl yapacağınıza. Bir bakayım yanlışlık olmasın. Şimdi 10 tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. Bu 10 zincir şuranın yuvası arkadaşlar.
Hemen bir şu yuvaya battık zaten, bakın 1 2 3. yanına giriyorum. Sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bir kanatı, bu köşemiz bizim. Şu köşemiz. Şimdi tekrar zincir çekiyoruz. 1 2 3 tane zincir çekiyorum. Gene 1 2 3.'ye batıyorum. Bu hiç değişmiyor arkadaşlar. Şuradaki kanadı yaptım. Şurayı. Şimdi 5 zincir çekiyoruz. 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. Gene 1 2 3 ara veriyorum arkadaşlar. Şimdi burası da şu yuva arkadaşlar. Sonra üstüne 7 tane ikili trabzan yapacağız. Şimdi tekrar 1 2 3 tane yapıyorum. Bakın 1 2 3.'ye geçiyorum. Şimdi tekrar bu birinci köşemizde ikinci köşemizi oluşturacağız. 10 tane zincir çekeceğiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Gene 1 2 3 tane trabzanı, 3. trabzanın başına. Bakın ikinci köşeyi oluşturdum. 1 2 3 zincir. 3. trabzanın başı. 1 2 3 4 5 zincir. 1 2 3. İkinci yuvamız 1 2 3 zincir. Bakın iki tane köşemiz hazır. Bunlar da aralar. Şimdi 10 zincir çekiyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 zincir. Gene arkadaşlar bakın 1 2 3.'ye geçiyoruz. Üçüncü köşemiz de hazır. 1 2 3 1 2 3.'ye tekrar 1 2 3 4 5 zincir. Şu araya sonuncu köşeye yaklaştık. Şuraya. Ve son köşe yapıyoruz arkadaşlar. Birinci köşemiz, ikinci köşemiz ve üçüncü köşemiz. Son köşemiz dördüncü. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Gene 1, 2, 3. trabzanın başına battık. 4 köşemiz de şu an hazır arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Şuraya geliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. Buraya geliyoruz. Ve 1, 2, 3 zincir çekip buranın dibinde bunu bitiriyoruz arkadaşlar. Başladığımız yere geri dönmüş olduk arkadaşlar. Bakın 4 tane köşe oluşturduk. Ara boşlukları oluşturduk. Zincir sayılarını da söylediğim şekilde yaparsanız bakın çok güzel oturuyor. Hiç sorun olmuyor. Şimdi şu doldurma işlemini yapacağız arkadaşlar. Gene ben onun için de koyu tonu tercih ettim. Şimdi bunu kesmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü tekrar burada bir sıra daha kullanacağım için ben yürüteceğim bunu. O yüzden koparmadım ipliğimi. Şimdi şu yuvadan hemen yanındaki yuvadan başlıyorum. Şöyle. Şuradan. Gene 1 2 ve 3 zincir çektim artık. İyice kıyıya da aldım bunu kenara. Şimdi bakın buraya kaç tane doldurmuşum arkadaşlar, bir bakalım. 2, 4, 5 tane. Şu arada da 3 tane zincir var arkadaşlar. Şimdi 5'er tane ikili trabzan yapıp 3 zincir çekip şu köşelerimizi oluşturacağız. Şimdi dediğim gibi bu zincirimizde trabzan ya arkadaşlar. Birinci oldu. İkinci ikili trabzanım. Üçüncü, dördüncü ve beşinci arkadaşlar. 5 tane ikili trabzan yaptım. 3 zincir çekiyorum. Şimdi birinci köşemiz bu. 1, 2, İpliğimi de yürütüyorum. Arkaya böyle saklamış oluyorum. Üçüncü, dördüncü ve beşinci arkadaşlar. Birinci köşemiz bitti bakın. Üstüne alıyorum. Hiç zincir yok arkadaşlar burada. Bakın şurayı atlıyorum. Şu 3 zincir çekip yaptığımız yere atlıyorum. Hemen şu ortadaki yuvaya bakın. Köşelerin hepsinin ortasında 5 zincir çektiğimiz bir yuva var. Buraya geliyorum. Buraya ikili trabzan yapıyorum. Kaç tane yapıyoruz arkadaşlar? 3, 6, 7 tane yapıyoruz. Birinciyi yaptık. İkinci, üçüncü. İplikleri yeni açtım. <laughs> Biraz takılıyor, kusuruma bakmayın. 4, 5, 6 ve 7. Tekrar bakın şurayı atladım. 3 zincirlik yuvayı atladım. Hemen köşeye gene 5 tane ikili trabzan yapacağım. 3, 4 ve 5. Bakın ikinci köşeye geldik. 3 zincir çekiyorum. Tekrar 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3 ve 5. Bakın ikinci köşemde birinci köşem ve ikinci köşem bitti. Yuvayı atlıyorum. Ortaya geliyorum. 5 zincirlik olan yere. Buraya 7 tane ikili trabzan yapıyorum. 4, 5, 6 ve 7. Şöyle.
Köşeye 3 zincir çektiğimiz yere şöyle şuraya, şöyle şu başa şöyle batıyoruz. İpimizi çekiyoruz. Şuradan çekiyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve ipliğimizi kesiyoruz. Şöyle. Bakın 4 köşemiz de hazır arkadaşlar. Buralarda 5 zincir, 5 tane ikili trabzan, 3 zincir, 5 tane ikili trabzan, 7 tane ikili trabzan, 5 tane ve 3 zincir ve 5 tane. Sıra başına kadar böyle bitiriyoruz. Şimdi arkadaşlar şurayı bitirdik. Şimdi şu üzerine açık rengimizle trabzanları kurup son sıramıza geçeceğiz. Şimdi açık rengimiz buradaydı. Ben kesmemiştim onu biliyorsunuz. Hemen yürütürüm buradan diye. Şöyle. İsterseniz siz kesebilirsiniz de arkadaşlar. Bu tamamen ben şu sıra başına batıyorum arkadaşlar. Şöyle.
Şu şekil. Şöyle yürüttüm. Dediğim gibi siz kesebilirsiniz de. Şimdi burada arkadaşlar 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Şu sıra başına geliyorum. Sık iğne yapıyorum. Bakın şöyle tam şu köşeye. Buradan 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Bak şuraya arkadaşlar boşluğa batıyorum. Bir ikili trabzan yapıyorum. Şöyle. Şuranın yuvasını oluşturmuş oluyoruz şimdi. Tekrar 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tam bu 7 tanenin ortasındaki dördüncüye sık iğne yapıyorum. Şöyle. Şu şekil. Tekrar 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Üstüne bir tane alıyorum. Araya batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Gene 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir çekiyorum. Tam şu köşe başına, en son trabzanın başına sık iğne yapıyorum. Bu çerçeve oluşturma arkadaşlar. Bütün kenara bunu böyle yapacağız ki son sıramızı kurabilelim. 3 zincir, 5 zincir, 3 zincir, 3 zincir, 5 zincir, 3 zincir. Sıra başında başladığımız yere dönüp çekiyorum. Şöyle aradan geçiriyorum. Şu başa batıp şöyle çekiyorum arkadaşlar. Bunu gene kesmiyorum. Bir sıra üstte tekrar en son kullanacağım için. Bakın bu sıramız da bitmiş oldu. Şimdi şuradaki son kenar sıramızı yapıyoruz arkadaşlar. Bunun için de ben orta maviyi kullandım. Dediğim gibi renkler kişilerin zevkine göre değişir. Siz istediğinizi yapabilirsiniz.
Şu köşeden başlayayım. Şöyle herhangi bir köşeden nereden istiyorsanız başlayabilirsiniz. Şöyle. 3 zincir çekiyorum arkadaşlar. 1, 2 ve 3 zincir. Şimdi şu köşeyi yapacağım. 3 tane ikili trabzan yapacağım. 3 zincir çekeceğim arkadaşlar burada. Bu 3 zincirimiz birinci trabzanımız. 2 ve 3 tane bakın yaptım. 3 zincir çekiyorum. Tekrar 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu ipliği de arada yürütüyorum arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Şöyle. Aralarda hiç zincir yok arkadaşlar. Bakın şurayı yaptım şimdi. Hemen bu tarafa geçiyorum. 4 tane ikili trabzan. Bu aralarda 3'er tane, bu başlarda 4'er tane. Şimdi şu 5 zincir olan büyük yere 4 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Bakın köşelere 3'er tane yaptım. Araya 3 zincir çektim. Bu 5 zincir çektiğimiz yere 4 tane yapmış. Şimdi şuralara 3'er tane ikili trabzan yapacağım. 1, 2 ve 3. Yanına geçiyorum. Hiç tepelere batmıyoruz arkadaşlar burada. 2 ve 3 tane. Bu 5 zincirlik yere geçiyorum. Burada biliyorsunuz 4 tane yapacağız. 1, 2, 3 ve 4 tane. Bakın birinci köşe buraydı. İkinci köşeye geldik arkadaşlar. Köşe şu başa 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptım. 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3 tane çektim. Gene aynı yuvaya arkadaşlar. 3 tane daha yapacağım. İkili trabzan. Bakın 2 tane köşemiz hazır, bitti. Şöyle görüntüsü bu. Şu 5 zincirli yerlere dörtlü, 3 zincirli yerlere 3'er trabzan. Yuvalara da 3 trabzan, 3 zincir, tekrar 3 trabzan. Şimdi sıra başına kadar böyle yapalım arkadaşlar.
Evet, sıra başına geldik arkadaşlar. Son 4 trabzanımı yaptım. 3 zincir çekerek tepeye çıktığım yere girdim. Çektim. Bir zincir çektim ve bu iple işimiz bitti. Onu komple kestim, kopardım. Bakın şöyle şimdi bir göstereyim ben size. Tamamını yaptık. Evet, şöyle. Ve son sık iğne sıramız var arkadaşlar. Bütün çevresini her trabzanın başına bir tane yaparak şu yuvalara da ben 4 tane yaptım arkadaşlar. Bakın şöyle 1, 2, 3, 4 tane sık iğne yaptım. Daha güzel oturdu. Şimdi son sıramızı yapıyoruz. Onu da gene açık rengimizle yapıyoruz. Şuradan başlıyorum. Her trabzanın başına bir tane sık iğne yapacağız.
Bakın böyle. Bu son sırada açık renkler çok güzel oluyor. 1, 2, çok sıkmayın bu sık iğnenizi arkadaşlar. 4 tane. Bakın her yuvaya bir tane batıyorum. Yani her trabzanın başına bir tane sık iğne. Şöyle. Şöyle. Şu ipliği de buradan yürüteceğim arkadaşlar. Bu da arkasına saklansın orada. Gene yuvaya geldik. 1, 2, 3, 4. Sayıları kendi elinizin bolluğuna ve sıklığına göre değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Sıra başına kadar böyle komple sık iğnemizi yapacağız. Dediğim gibi çok sıkmadan yaparsanız duruşu çok güzel oluyor.
Sıra başımıza geldik arkadaşlar. Şöyle şu arkadan giriyorum. Şöyle böyle çekiyorum. Şuradan da bir zincir çekiyorum ve bitiriyorum arkadaşlar. Böyle sıra başı şurası daha güzel oluyor. Bakın bitirdik. Modelimiz hazır. Şöyle. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz daha çok sevinirim. Yapacak arkadaşlara da şimdiden başarılar diliyorum. Bakın sizin için 4 ayrı ton hazırlanmış oldu. Grimiz, sarımız ve lilamız ve mavi tonlarımız. Yapacak arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın.